Gazi Kars'ımıza çok şükür Ramazan ayının bereketini, yardımlaşmasını, dayanışma duygularını sonuna kadar yaşadığımızı düşünüyorum. Bu ay içerisinde komşuluk ilişkilerinin, iftar sofralarının, sahur sofralarının bereketini, bir arada olma duygusunu Gazi Kars olarak yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Tabii Ramazan ayının bereketini hemşehrilerimizle beraber Gazi Kars'ta ihtiyaç sahibi insanlarımızın yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz yılda biliyorsunuz Osmanlı geleneği zimem defteri uygulamasını bu sene devam ettirdik. Yaklaşık 17 bakkalımızda 400 bine yakın borcu hayırseverlerimiz katkısıyla vakfımız aracılığıyla kapattık. Tabii zimem defteri bizim öz geleneklerimizden. Borcun kimin olduğunu bilmiyoruz. Borçlu da ödeyenin kim olduğunu bilmiyor.
Tamam.